Merhaba değerli arkadaşlar. Nasıl yapılır serisinin başka bir dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde hamburger menü nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Hamburger menü dediğimiz ne oluyor? Açılır kapanır menülerde şu kullandığımız menü ikonu oluyor. Hemen kodlamaya başlayalım. Hemen başlayalım. Öncelikle ben buraya bir kapsayıcı koymak istiyorum. Bunun adı menü icon class'ına sahip bir div olsun. İçerisine de bir adet span etiketi atacağım. Şu şekilde. Daha sonra CSS kısmımıza artık geçebiliriz. Burada ben menü ikonu yakalayıp buna bir genişlik ve yükseklik değeri vermek istiyorum. Mesela 100 piksele 100 piksel olsun. Ya da 100 piksel çok. 50 pikselde biz bu işi halledebiliriz bence. 50 piksel 50 piksel olsun ve arka plan renginde şimdilik bir siyah yapalım ki gözüksün. Daha sonrasında span'i bu elementin içinde ortalamak için buna bir display flex demek istiyorum. Daha sonrasında yatay düzlemde ortalamak için justify content'ini center ve align items'ını da center yapmak istiyorum. Daha sonrasında span'e geçebiliriz. Bu span'e genişlik ve yükseklik verebilmek için display özelliğini inline'dan block level element'e taşıdım. Daha sonrasında bir tane genişlik verelim. %100 olsun. Tamamını kapsasın. Daha sonrasında bir de yükseklik verelim. Bu yüksekliği de 10 piksel olsun ve arka plan rengi verelim. Arka plan rengini de orange verelim. Güzel bir renk olsun. Bakın şöyle oldu. Buna bir de biz border radius verirsek güzel gözükecektir. 13 piksel verelim. Hiç fark etmez ne kadar verdiniz. Bunu da verdikten sonra bir de ben buna position değeri atamak istiyorum. Relative, yani göreceli olsun. Bunu birazdan anlayacaksınız neden relative yaptığımı. Şimdi bu span'in before ve after'larını oluşturmak istiyorum. Span'in öncelikle before'u ve aynı şekilde after olsun. Bunlar öncelikle before ve after kullandığımız için content girmek zorundayız. Girmediğimiz zaman çalışmıyor. Daha sonrasında yine bunlara da bir width %100 ve height %100 verelim. Height'i de 10 piksel verelim. Gene arka plan renkleri turuncu olsun, orange yapalım. Ve bunlar da position değeri absolute olsun ki hizalandığı zaman şu span elementine göre hizalansın. Gidip sayfaya göre hizalanmasınlar. Aynı şekilde bunların da border radius'una span'deki gibi 13 piksel vermek istiyorum.
Bakın onlar da buraya geldiler. Fakat şu an gözükmüyorlar. Span'in üstüne oturdular. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Span'in öncelikle before'unu yakalayıp buradan bir ne yapabiliriz buna? Top diyelim mesela. Before'una top değil. Bottom diyelim. Şimdi buradaki mantığı anlatayım ben size. Span elementi bu elementin içerisinde hizalandığı için bu elementin yarısı ne yaptı? 25 piksel. 25 pikselde şu span'imin yarısından 5 piksel çıktı. Bu before'da tam bunun üzerinde olduğu için buna ben bottom'dan, yani şu span elementin bottom'undan buradan 20 piksel verirsem tam şu köşeye geleceğini düşünüyorum. O zaman bir 20 piksel yapalım. Bakın tam köşeye geldi. Yani tam üst tarafa geldi. Aynı şekilde span'in ben after'ına bu sefer top 20 piksel dersem o da aşağıya gidip hizalanacaktır. Tamam, çok güzel. Bu da aşağıya gidip hizalandıktan sonra ne yapacağız? Gidelim bir de şu menü ikona cursor pointer diyelim ki üzerine gelindiğimizde bir şu şekilde el işaretini görelim. Çok güzel. Şimdi biz buna bir tıklama efekti vereceğiz. Bunun için JavaScript yazacağız biraz. Let menu icon diyorum. Şimdi buradaki menü icon elementini yakalamam gerekiyor. Bunun için document query'yi, yani query selector'ı kullanacağım. Query selector. Burada ne demem gerekiyor? Div olan class'ı menü icon olan benim elementimi git yakala. Şimdi bir bakalım yakalayabildik mi? Menü ikona biz diyelim ki style verelim ve display'ini şöyle bir none yapalım. Kaybolursa yakalayabilmişizdir. Evet, kayboldu. Tamam. O zaman sıkıntı yok. Demek ki yakalamışız. Şimdi bu. O zaman menü ikona biz tıklama efekti eklemek için add event listener'ı kullanalım ki bu burada click yazalım. Tıklandığı zaman bir fonksiyon çalışsın. Bu fonksiyonumuzu da oluşturalım. Bu şekilde fonksiyonun içine gelelim artık. Şimdi this dediğimde artık bu menü ikonu temsil ediyor. Direkt buraya menü ikonu da yazabilirdim. This dedim. Class list. Yani şuradaki class'ların listesi. Bu class listelere toggle'la ekleyip kaldır kaldır demeye çalıştım. Burada da bir tane open diye bir class'ı ekle kaldır dedim. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Gidip konsoldan da bakalım. Hatta konsoldan bakalım. F12'ye bastım. Sağ tık yapıp incele de yapabilirdim. Buradan şu menü ikonuma üstüne geldim. Bakın şimdi buna tıkladığım anda bakın burada open class'ı geldi. Tekrar tıkladığım anda open class'ı gitti.
Artık her şey bu open class'ın içerisine dönecek. O zaman ne diyelim? Open içindeki span, yani open class'ı verildiğinde bu span background color transparent olsun. Transparent. Yani şu ortadaki ikonumuz. Şimdi buna bir tıklayalım. Yanlış yazmışız. Bakın tıkladım. Open class eklendiğinde artık ortadaki ikonumuz gözükmüyor. Ortadaki ikonumuz gözükmüyor. Fakat burada gelip buna ben bir transition özelliği vereyim ki efektif bir şekilde kaybolsun. Transition .5 saniye dediğimde yarım saniyede gerçekleşecektir olayımız. Buradan tıkladığımda bakın yarım saniyede kayboldu. Tamam, çok güzel. Şimdi bu before after'a da transition verelim ki transition bunlar da aynı şekilde dönsünler. O zaman geliyorum open içindeki span'in before'u ne olsun? Yani before dediğim şu üstteki eleman. Transform'la ben buna bir rotate değeri atayacağım. Rotate değeri atadıktan sonra bir de bottom'ını 0 yapmam gerekiyor. Hatta bu bottom'ı 0 yapmadan önce buna bir bakalım. Şimdi 45 derece diyelim. 45 derece dedikten sonra ne olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir döndürme aldı. Bu 45 değil de eksi 45 yaptığımızda gerçek amacımıza ulaşacağız. Fakat bu üst tarafa kaydı. Bunun üst tarafa kaymaması için bottom 0 verdiğim anda bakın tam istediğimiz yere gelmiş oldu. Aynı şekilde bunu kopyaladım ve burada after'ına da aynı şekilde eksi 45 değil bu sefer 45 derece verdim ve bottom 0 yerine top 0 yaptım. Bakın artık bu olayı çözmüş olduk. Şimdi buna tıkladım. Bakın aslında bitirdik. Bu kadar. Bu olay bu kadar. Ben buradan menü ikonun arka plan rengini kapatmak istiyorum artık. Kapattıktan sonra da bakın şu şekilde bir ikonumuz oldu. Bunu gelip position'la fixed yapabilir ve sayfada istediğiniz yere konumlayabilirsiniz. Ben mesela sağdan 20 piksel ve yukarıdan da 20 piksel boşluk olan yere şuraya taşımak istiyorum. Right top fix. Tabi yanlış yazmışız position'ı. Bakın istediğim yerde konumladım. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi kodlamalar.